Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yavrularımızın son durumu ve mamayı bıraktık artık. Sadece yemle besliyoruz ve keçi boynuzu bekmezli suyla besliyoruz. Tüyleri ve kendi kemik gelişimlerinden dolayı güzel olsun diye. Bu biraz yanık kaldı, küçük kaldı yani. Buna da yavru hapını daha fazla veriyoruz ki daha çok, daha çabuk toparlasın diye. Bunları da yemle nasıl beslediğimizi gösterelim arkadaşlar sizlere. Gel kızım gel. Böyle ağzını açıyoruz arkadaşlar. Yem atıp onların yutkunmalarını bekliyoruz. Gel oğlum sen de. Bu erkek olan, o dişi olan. Zaten belli diyor kendini. Aferin sana. Biraz da su verelim. Bunları bu şekilde beslemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Gelişimlerini çekeceğiz sizlerle birlikte inşallah. Bazen de bunları ben bu şekilde yaptırıyorum ki kanatlarını geliştirsin diye. Kanat kaslarını yapsın diye. Formda olması gerekiyor. Bu sebeplerden dolayı böyle bazen de egzersiz yaptırıyorum tabi. Böyle de güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bu yemimizi de sobamız yanıyor. Sobamızda biraz ısıtıyoruz. Gevretiyoruz diyeyim size açıkçası. Biraz gevredikten sonra tıkır tıkır olması gerekiyor. Olduktan sonra zeytinyağlı sarımsaklı bizim bir karışımımız var. Onu yapacağız. Onunla karıştırıp vereceğiz kuşlarımıza. Bugün öyle bir değişik bir şey yapacağız kuşlarımıza. Tabi zeytinyağı antibiyotik, şey zeytinyağı diyorum, sarımsak antibiyotik, doğal antibiyotik. Zeytinyağı zaten faydası çoklu yani. Çok faydası var kuşlar içerisinde. Şimdilik burada durdurayım arkadaşlar. Yemimiz biraz ısınsın. Ondan sonra devam edeceğiz inşallah.
Evet arkadaşlar, yavrularımızı doyurduk. Kursaklarını görüyorsunuz. Bayağı bir doldurduk maşallah. Kanat egzersizi de yapıyoruz tabi günde. Sabah akşam. Bunun babası Karapal, annesi Çakmaklı. Bu erkek olan, bu dişi olan. Ayaklarına iki bin yirmi bir markası taktık mavi. Öbür ayağında da zaten isim markam mevcut. Krom. Onları da size gösteririm inşallah. Bu yavrularımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yemlemeyi yapalım isterseniz. Kuşlarımızın yemlerini bir hazırlayalım. Evet arkadaşlar, sarımsaklı zeytinyağımız. Bundan bir yarım kaşık yem kuşlarımızın yemine katacağız ve harmanlayacağız. Görüyorsunuz. Organik zeytinyağı ve organik sarımsak karışımı. Neden yarım kaşık veriyorum? Çünkü fazla verdiğimiz zaman kuşlarımızı ishal yapabilir. Bu kadar yeterli. Fazla bile oldu ama. Kuşlarımız sabırsızlıkla yem bekliyor. Ve fırınlanmış yemimiz görüyorsunuz. Zaten tam da yetti yağımız. Burada ortalama otuz otuz beş kaşık yem var. Tatlı kaşığıyla ayarladık bunu akşamda. Bu şekilde de fırına sürdük arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi de bunu bu şekilde harmanlıyoruz. İyice hepsinin yağ yemesini sağlayalım. Bunu da haftada bir yapacağız arkadaşlar. Kuşlarımıza. Sarımsak doğal antibiyotik, zeytinyağı zaten her yerde deva. Mesela şu an yumurtlamak üzere olan postalarım var. Yumurta felci geçirmesin gibisinden düşünerekten zeytinyağı da iyi olur yani. Gerçi insanlara bile faydası çok olan zeytinyağının kuşlara neden faydası olmasın?
Dışarıda yan tarafta binada inşaat var arkadaşlar. Orada fazla sesten rahatsız olmayın diye burada içeride yapıyorum şu an bunu. Ama maalesef mecbur yine dışarı çıkacağız. Orada da şimdiden olacak olan gürültüden dolayı kusura bakmayın. Evet, yemimizi iyice yağladık. Yemimiz şu an tamamen hazırlandı. Aslında biraz da buna nar eşkisi eklesek çok güzel olur ama şu an olmadığı için eklemeyeceğiz. İlerleyen zamanlarda olursa haftada bir defa bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şimdi yemleyelim kuşlarımızı. Gel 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 gel. Zeytinyağlı ve sarımsaklı olunca biraz çekine çekine yiyorlar. Sanırım kokusundan dolayı. Az da kattık ama sıkıntı yok ya. Yiyecekler. Başka çareleri yok. Dün günlerden pazardı arkadaşlar. Dün banyolarını verdim. Ondan sonra bu havalandırma yerini komple bir kapattım. Şu üstlerde de kilimlerde bir açılma var. Oraları da kapatacağım inşallah. Bugün tamirini yaparım oraları. Yuvalarımız da bu şekilde zaten arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar için söylüyorum. Burası Trabzon Sürmene. Apartmanın balkonunda bakıyoruz kuşlarımıza. Postayı çok seviyorum. Ama kafa tertibatı ve fiziği çok güzel olması gerekiyor ki beni kendine aşık etmesi gereksin. Mesela bu kuşumuz kafa yapısı çok ince, güzel, boynu ince. Hastayım ona. Nerede bir tane daha vardı.
Şu an yem yiyor, yem yesin. Onu da çekeriz inşallah. Suluğumuzun altına böyle bir ızgara koyuyorum ben arkadaşlar. Altına da bir beş santimlik yüksek bir tahta katıyorum. Şu an tam suluktan su içen çakmaklı postanın kafa tertibatı ve fiziği tek kuyruk olması çok hoşuma gidiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Muazzam bir dişi. İnşallah güzel yavrularını alırız. Burada uçururuz onları. Şu iki bin on altılı kızımız da boyun tüyüne girdi. Biraz geç girdi ama nedense sıkıntı yok. Tüye girsin bir çıksın. Bir de arkadaşlar kullanmadığım bir akvaryum vardı. Ee, inşallah onu bir kestirebilirsem ya da onu kesebilirsem bir. Onu kestikten sonra içerisine şu araya bir yere bir kum yeri yapacağım. Taşlarını, kumlarını orada yesinler diye. Tabi normal toprak eklemeyeceğim içerisine. Bu kızımız da yavrunun birini çıkardı. Ve ne hikmetse arkadaşlar, sabah baktığımda sıkıntı yoktu. Akşam işten geldikten sonra bir baktım. Yavru şu suluğun burada bir yerde yatıyordu, ölmüştü. O yavruyu o annesi nasıl getirdi buraya kadar aklım almadı gerçekten. Ama şu an yavrusunun biri çıkarmış, ona bakıyor. Onda bir sıkıntı yok. Zaten anneyle babayı bir türlü sevemedim. Kafa yapısından dolayı. Yavruyu da bu şekilde yapınca zaten daha çok notlarını düşürdüler. Onları da ilerleyen zamanlarda çıkaracağız. Artı ayrıyeten arkadaşlar burada iki erkeğimizi çıkardım buradan. Neden çıkardım? Ee, göğ posta vardı. Ee, biliyorsunuz biri kanadında alacalar vardı. Diğeri de çok iriydi. Ve büyük sıkıntı yaratıyorlardı. Yani o şu bayraklı yerin alt tarafında burada yuvalığı vardı. Erkeğin şurayı komple böyle kaplamıştı arkadaşlar. Ben öyle sıkıntı yaratan hayvanları sevmiyorum. Hediye de olsa, eşimin bile hediyesi olsa başaramadık. Onu çıkarmak zorunda kaldık buradan. O iki erkeğimizi çıkardık buradan.
Tabii iki tanesi duruyor. Çakmaklılar. Çakmaklıya hayran olduğum için onlar tabii bir başka. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar ve burada benim isim markam var. Krom, kesilmez bir marka. Tam seksen beş adet görüyorsunuz. Burada da iki bin yirmi bir şey iki bin yirmi bir bir tane var, bir adet var. iki bin yirmi iki yirmi tane var. Bir paket alabildik. Bunlardan inşallah katı, takacağız yavrularımıza. Bu seksen beşin tabi seksen beşini birden takmayacağız. Ee, bunun bunlar krom olduğu için sekiz milim arkadaşlar bunlar. Bunlar Osmaniye'de yaptırmıştım. Bakalım kullanacağız. Ee, ismim, soy ismim ve numaram yazıyor arkadaşlar ve bir Türk bayrağı var. Türk bayrağı seviyorum. <clears throat> Burada da arkadaşlar benim kullandığım pürmüzüm var mesela. Burada boş yumurtalar var. Eski kalma postalardan. Burada tüy parçalarımız var. Burada sarımsaklı zeytinyağımız. Bu nar suyu. Narı kabuğuyla böyle beraber haşlayınca bu şekilde oluyor. Sarımsaklı soğan, limon, antibiyotik, doğal antibiyotik. Elma sirkemiz zaten olmazsa olmazlarımızdan. Pürmüzle tüylerini yakıyorum arkadaşlar ben, küçük tüyleri ve çok e, sıvı dışkı olursa da, kurumayan dışkı olursa direkt kurutuyorum. Pürmüzleri bu şekilde kullanıyorum. Şu an e, İlyas Yıldırım'ın salmonella setini kullanıyorum. Şu an ikinci gündeyiz. Kurt dökücüyü vermiştik zaten. Bu amino asit çok güzel bir şey. Vitamin. Göz taşımız orada. Depovit yavru hapı çok güzel, tavsiye ederim. Elektrolit tabi kuşlar uçarken haftada iki defa verilmesi gerekiyor. Haft, e, kuşlar uçmuyorken de haftada bir defa verilmesi gerekiyor. Kurt dökücü de Nilverm var. E, bir de öteki İlyas Yıldırım'ın var. İkisi de güzel çalışıyor. Faydalı yani. Sıkıntısı yok.
Bu Monodoks'la bu ikisini karıştırınca arkadaşlar kuşlar fık fık yapıyorsa iki tane bundan, Monodoks bir tane açıp kapsülünü açıp açıktan sonra iki litre suya yapıyorsunuz ve önlerinde altı saat kalıyor. Bu o şekilde. Çok kırgın kuşlarınız da varsa bu Tetra beş yüz kapsül var. Bunu bir su bardağına yapıp normal suyla, klorsuz suyla yapıp mesela dört kuşunuz çok kötü. Bu Tetra beş yüzü yaparsanız birer şırınga basarsınız, beşer cc kuşlarınız biraz da olsa düzelir. Yani anında düzeltmez ama ölmesine de engel olur yani, öyle söyleyeyim. Tabi hasta kuşunuz ilk önce hastalığa cevap vermesi için bünyesinin bir toparlanması gerekiyor. Onun için yavru hapı arkadaşlar. Önceliğimiz yavru hapı. Bu Calpol ateş düşürücü zaten biliyorsunuz. Bu Polivit çocuk şurubu, vitamin. O da güzel çalışıyor. Bu Diafril ishal için zaten. Panteramisin güzel bir antibiyotik, çok güçlü bir antibiyotik. Şu ilacımız da ismini söyleyemiyorum, okuyorsunuzdur inşallah. Bit için arkadaşlar. Mesela ilk yaptığınızda uyguluyorsunuz. Enseden bir damla. dört gün sonra bir daha enseden bir damla. altı ay kuşlarınızda ne bit ne pire olmuyor. Bu da aşımızın nasıl kullanım şekilleri falan hepsini ben şeyden çıkarttırdım, telefondan. İnternet kafeden çıkarttırdım. Bunları da bu şekilde kullanacağız inşallah. Tabi burada da İlyas Yıldırım'ın ürünleri var. Arkadaşlar kullanmadığım ürün kalmadı. Bu hastalık ile ilgili araştırmadığım şey kalmadı. Ama en güzel çalışanı da İlyas Yıldırım'ın seti diyebilirim yani. Ondan ben çok faydasını gördüm. Çünkü adam yapıyor. Gerçekten ben Osmaniyeliyim. Adamı tanımam etmem. Çanakkale'de adam. Yani reklamını yapmıyorum. Yanlış anlamayın. Sadece öneriyorum. Yani siz bilirsiniz.
İster uygularsınız, ister uygulamazsınız. Karar sizin, kuşlar sizin. Tabii ben çok severek yaptığım için bu hobiyi, mesela kuşum hastayken, kuşlarım hastayken ben uyuyamıyorum arkadaşlar. Sıkıntıya giriyorum yani, öyle söyleyeyim size. Yani bu hayvana nasıl, ne yapsam da ne versem de iyileştirebilirim gibisinden sürekli araştırdım, sürekli araştırdım. Sağdan soldan duyma şeylerle ilgili e, uygulamalar yapmadım. Sürekli araştırdım. Ne gerekiyorsa da onu yaptım yani. Çok şükür. Şu an hayvanlarımızı da görüyorsunuz. Maşallahları var. Çok şükür. Allah herkesin emeğine zeval vermesin diyorum. Gerçekten. Yani bunu biz severek yapıyoruz. Bunların kanat çırpmaları bize bile bize mutluluk veriyor. Zaten eşledikten sonra bunlar yumurta yavru yaptıktan sonra bizden mutlusu yok açıkçası, öyle söyleyeyim. Yani keşke imkanımız olsa da daha fazla çeşitlerimiz, kuşlarımız olsa. Belki damımız olsa daha güzel kuşlarımız olur, daha güzel uçumlar yaparız. Nasip inşallah o da olur bir gün. Sıkıntı yok. Mecbur o yemi yiyeceksiniz. Yani zeytinyağlı yem. Zehirli yem değil, bir şey değil yani canlarım benim. Yiyin de iyi gelecektir sizlere. Tabi yemin karışığını yediler. Sade buğdayı kaldı. Gördüğüm kadarıyla sarımsağını da yemişler. Tabi ağzınızın tadını biliyorsunuz. Yiyin baba, yiyin. Burayı da bu şekilde açtım arkadaşlar. Zaten burada pek fazla durmuyorlar. Biraz hava almaları için burayı açtım. Normalde ben e, bunlardan yavru aldıktan sonra dişileri buraya ayırmak istiyordum. Erkekler burada uçurmak istiyordum. Ama baktım yerleri çok dar, burayı açmak zorunda kaldım. Bir dahaki sefere e, banyolarını burada yapacaklar. Burada çekeceğiz inşallah. Ama buraya fazla güneş vurmuyor. Fazla havada giriş yapmıyor buraya. En azından ceyranda kalmıyorlar. O bize yeter. Hasta olmamaları yeter bize. Burası da böyle bu şekilde arkadaşlar. Izgaramız olmadığı için banyo leğenlerini de ters çevirdim. Onun da üzerine çıkarlar diye. Dağınık falan değil yani, öyle yanlış anlaşılma olmasın.
O içerideki yavrularımız babası bu şahıs. Şu anki gördüğünüz şu babası. Annesi de bu. Ama şu babası gerçekten oğluna vermiş genetiğini. Bakalım inşallah yavruları alabiliriz. Bıldırcınımız bu aralar çok üzülüyor. Tek olduğu için midir anlamadım ama onun da ona da arkadaş alacağız inşallah. O dişi zaten kendisi. Bugün de bir tane yumurtlamış. Bir dişi bir erkek bıldırcın alalım. Buna da bugün. O da bir onlarla arkadaşlık kursun, mutlu olsun. Tek olmaz. Tek insan bile duramıyor bir yerde zaten. Tek bıldırcın nasıl durabilsin? Mesela ben şahit oluyorum arkadaşlar, bu bıldırcını güvercin kovalıyor. Bıldırcın yatıyor, yatmak istiyor, yani eşleşmek istiyor. Postada habire vuruyor kafaya kafaya. <laughs> Bu da eşleşme eşleşeceğini sanıyor bıldırcında. Öyle bir anında görmüştüm. Birkaç defa. Tabii öyle izlemeyle yapmıyoruz. Tabii hemen müdahale ediyoruz. O şekilde bırakmıyoruz kesinlikle zaten. Bugün e, anlatacaklarım ve söylediklerim bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Tabii karar sizin, ister beğenirsiniz, ister yorum yaparsınız, abone olmak falan yani sizin gönlünüzden geçerse olsun, gönlünüzden geçmezse olmasın, sıkıntı yok. Ben yani kimseye bir emrivaki ya da böyle direkt söylemek istemiyorum. Ricacı olunuyorum ben. O şekilde yani. Herkese hayırlı günler diliyorum. Herkese sağlıklı kümesler diliyorum. İnşallah görüşmek üzere bir dahaki videolarımızda. Yavrularımızı, ilaçlarımızı ve bugün kuşlarımıza ne yaptığımızı anlattık. Bir dahaki videomuzda inşallah bu kumla ilgili bir video yapmayı düşünüyorum. İnşallah. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.